Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Hayırlı sabahlar. Sabah saat sekiz buçuk. Bakın şöyle köyden çıktık. Danalar da geride bırakmışım, iyi ki kamerayı da arkaya döndürdüm. Bakın danaların ikisi çıkmış geliyorlar. Gel gel gel. Şöyle köyden çıktık. Daha yukarı gidiyoruz. Havada bir tık yağış var. Yağabilir belki, şemsiyeyi de aldık. Gelin. Gelin inekler, gelin. Gelin. Evet. Köpeklerim de orada bakın. Biri çalıların içinde, biri önde. Aslan yobaz. Yukarı dağlara bugün yine bir tık kar yağmış arkadaşlar. Bakın. Bu gece kar yağmış. Şöyle yakınlaştırayım. Bakın bizim hemen üstümüzdeki dağlara kar yağdı. O yüzden yukarı, yukarıki köyler gidebilir. Akşam bizim köyde de iki tane kurt görüntülenmiş. Hemen köyümüzün bir kilometre uzaklığında iki tane kurt. Kurtlar da baya büyükmüş. Bakalım onlarla inşallah biraz gelirsek iyi olacak. Gel oğlum gel. Hava çok karanlık arkadaşlar. Hava gerçekten çok karanlık. Bakın. Hayvanlarımız da böyle gidiyor daha yukarı. Gideceğiz yine yukarılara. Akşama kadar yağmur yağmazsa da akşam yağarsa yağsın kar. Hayvanları getirdikten sonra. Yine de Allah bilir. Bakalım. Yağacak mı yağmayacak mı? Aferin benim karoma. Bakın karoyu. Aferin benim itlerime. Bakın yobazından aslan da burada. Hemen karom da orada. Arkadaşlar dumanı getiremiyorum. Duman hamile, artık yürüyemiyor. Şurada az bir günü kaldı, o yüzden köyde kalsınlar. Köyde kalsın. Yazık. Üç tane köpek yeter bana. Çok bile.
Yobaz. Benim tosunum. Yaradan anlıyorum herif herif. <laughs> Tamam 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 bak kameraya vurdu bak. <coughs> Arkadaşlar biraz hastayım. Daha yeni yeni atlatıyorum. Kusura bakmayın. Karo hayvanların arkasını mı bekliyorsun? Gelsin de ben de geleyim. Senin yaradan ölüm lan. Karo. Bakın orada üç beş tane mal var. Onların gelmesini bekliyor Karo ki onlar gelsin ben de gideyim. Arkadaşlar biz böyle köpek yetiştiriyoruz. Bakın. Bir tanesi de orada. Aslan da orada. Hava çok bozuk. Kar yağmış bu gece arkadaşlar. Bakın yukarıda aramıza kar yağmış. Şu an eksi iki, eksi iki soğuk var. Öyle ki soğuk yani. Ulu benim toşunum, benim toşunum, benim toşunum, benim toşunum. Arkadaşlar şimdi bunlara ben bir oskus dediğim zaman böyle atan, atanmaları lazım biliyor musun? Böyle uçmaları lazım. Bir deneme yapalım istiyorsanız. Şöyle bir oskıs diyeyim. Ay benim, benim korkunç rüyalı karom geliyor lan. Yobaz hadi oğlum. Daha, daha uyan oğlum. Bak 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 bak. Haydi. Haydi oğlum tut. Tut oğlum. Haydi oğlum. Kardeş oldukları için oynuyorlar. Bakın. İnek malı önden gidiyorlar. Büyükler, küçükler gitmiyorlar arkadaşlar. Arkada kalıyorlar. Onlar da bana sıkıntı yaratıyorlar. Şimdi düşünün altmış mal ileride, on tane dana geride. Sıkıntı yaratıyorlar. Gerçekten bu dana malı büyük sıkıntı. Bakın bu yılda bizim sulama sistemlerimiz yapıldı. Allah izin verirse baharın tarlalarımızı soracağız. Buradaki bu hirk benim yonca ekilecek yerimiz. İnşallah güzel bir sistem sularız tarlalarımızı. Yapandan dedenden de Allah razı olsun.
Ha işte böyle küçük oldukları için yürümüyorlar. Bu sefer de geride kalıyorlar bak. Lan yürüsene şerefsiz, burada ne var lan? Ot bile yok lan. Burası ciğer arkadaşlar, yeşermiş. O yüzden böyle ucundan ucundan koparmaya çalışıyorlar. Geçin lan. Haydi hayvanlar gitti haydi. Yobaz. Duman o yüzden gelmiyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bunlar oynuyorlar. Çünkü daha yeni, yani yavruluktan daha yeni yeni çıkıyorlar. Devamlı vurup o dişiyi düşürüyorlar. Altlarına vuruyorlar. O yüzden o da korkuyor yavrularıma bir şey falan olur diye. O yüzden bunlarla gelmek istemiyor bu aralar. Şimdi ben anladım o duman neden gelmiyor bakın. Vura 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 vura. Lan bana vurdu siz lan. Bu arada Karo'nun diş yapısı falan farklı arkadaşlar. Bakın çok farklı. Çünkü baktım onun dişleri farklı, böyle jilet gibi keskin keskin gibi geriye doğru gidiyorlar. Bakın şöyle size bir göstereyim. Az bir dursanız Karo, az bir gelseniz. Az bir durun oğlum. Aslan da geldi. Az bir dur dur. Az bir dur. Aslan. Aslan da geldi hırlamaya. Aslan hırlama, onlar oynuyorlar oynuyorlar. Aslan. Aslan sanıyor ki bir şey mi olacak? Haydi gidelim bak. Haydi hayvanların yanına gidelim he. Şöyle iki tane fotoğraflarını alayım arkadaşlar bunları. Bu tip. Gerçekten benim Karo'nun diş yapısı çok farklı arkadaşlar. Böyle çok çok değişik bir sistemle yani.
Ha bunlar oynuyorlar burada da gidelim hayvanların yanına. Aslan. Aslan. Evet arkadaşlar, öğlen oldu. Çay da koydum. Çayı da şimdi demledim. Birazdan yemek yiyeceğim. Malı da şöyle alttan bıraktım. Geldim buraya, benim barakanım buraya geldim. Şöyle şuralarda, oralarda, burada hayvanlar geliyorlar yukarı bana doğru. Bunlar gelene kadar ben de bir çay içeyim. Ondan sonra şöyle malı şu yamaya doğru sarayım. Şu yamaya doğru. Şöyle çıksın, o yukarıda bir kurum var. Orada bir su içsinler. Oradan döndürürüm geri akşam. Ama havada çok bozuk. Çok rüzgar var. Bakalım ne yapacağız. Yükseklere de çıkmak istemiyorum çok rüzgar olduğu için. Şimdi arkadaşlar ben bir çay içeyim. Burada benim yetiştirdiğim sera. İşte ağaç mağaç ektim. Çam mam ektim. Bir şeyler ekiyorum buraya. Meyve falan. Bari. Burada benim hayvanları koyduğum ağıl komple yarısı kapalı yarısı açık. Yağmurlu havalarda o kapalı yer. Güneşli havalarda bu açık yer. Bari Mayıs ayı Haziran dediğimi buraya geleceğim arkadaşlar. Şimdi ben bir çay içelim, sonra görüşelim. Köpekler ne size girdi? Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Allah Allah. Keçiler de dört tane ama inşallah kurt murt yoktur. Ne var oğlum? Yoruldum arkadaşlar. Keçiler ürkmüş. Ha. Köpekler beni korkuttu ya. İze girmiş dolanıyorlar. Dedim kurt geldi kesin. Keçilere daldı. Hep de rampa koştum. Mahvoldum. Galiba arkadaşlar kurt geldi. Keçileri almıyor. Köpekleri görünce kolu döndürdü. Bakın köpeklere bakın. Bakın köpeklere bakın arkadaşlar. Tam o tehlikeli bölge dediğim yerler işte buralar. Yani keçiler de ürkmüş. Beni görünce kaçmaya başladı keçiler. Allah Allah dedim ya. Arkadaşlar çok koştum, aşağıda çay içiyordum. Geçiye bak hele bak. Nereye gidiyor bak. Başınıza çıkacaklar var.
Köpekler hayvanların önünde ize girmişler. Bir sağ bir sol yapıyorlar. Köpekler sonradan koştu geldi. Bakın arkadaşlar köpeklere bakın. Ne oğlum o? Ne tarafa gitti? Karo ne tarafa gitti oğlum? Köpekler çok dolandı arkadaşlar. İze girdiler bir sağ bir sol. Korktum dedim kesin geçiyi tuttu kurt. Çok şükür. Bakın. Aslan da oradan koşuyor ama. Bakın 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 bakın. Arkadaşlar galiba kurt var. Burada bir yerde kurt var. Şimdi köpekler çıkaracak galiba. Gerçekten aşırı derecede korktum. Keçilerin dördü böyle meleyince bakın köpekler son sürat neyse ki. Şey yapıyorlar ama mal da dağınık. Ama bakacağım ben buraya şimdi bakacağım. Arkadaşlar gerçekten iyi köpeğin yeri bir başka. İyi köpeğin yeri bir başka. Belki de kurt geldi. Köpekler kaybetti izini. Çünkü keçiler böyle donmuş bana bakıyorlar. Dört tanesi bir yerde korkmuşlar yani beni görünce de. Bakın şu karşıda davarcı var. Şurada beyaz bir davar var, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Çok karşıda şu armutların orada. Beyaz ozanlarda. Ona kurt görmüş olabilir. Bunlar da bizi görünce bize kaydı. Arkadaşlar yağmur yağıyor, kusura bakmayın. Köpekler buraya girdi. Burada arıyorlar sağa solu. Bakalım ne, ne var ne yok. Bakın şurada. Oğlum ne geldi lan davara? Ne geldi geçilerin içine siz oralarda? İze girdiniz ya. Arkadaşlar tam kurt havası, soğuk ve yağmur yağıyor bakın. Yukarıdaki dağlara bakın, kar geliyor. Karo, Karo gerçekten bir mükemmel bir köpek. Kafayı yukarı kaldırmış ize giriyor. Bir sağ bir sol, ben korktum dedim tamam geçileri kesin dereye yıktı kurtlar. Bakın burada çok çok tehlikeli bölge bakın arkadaşlar. Bir geçsinler bakalım köpekler buralarda ne var ne yok. Şimdi köpekler sezmeseydi arkadaşlar ben çok aşağıdaydım. Çay içiyordum. Ee, köpeklerin orada ize girip döndüğünü gördüm ve geçilerin dört tane olduğunu gördüm orada. Dedim kesin kurt geldi. Geçiler tuttu, köpekler kurdun izini sürüyor. Çay mayı bıraktım koşarak. Bir de rampa dik. Öyle geliyorum ki yani korku ecele fayda etmez biliyorsunuz arkadaşlar.
Çünkü burada kurt da kalabalık. Hep yedi tane, beş tane, üç tane bir geziyor. Köpeklerin de başa çıkamayacağını sanınca dedim kurtlar kalabalık kesin. Köpekler malın içinde çıkaramıyor mu? Ne yapıyor? Yani bir anda öyle düşündüm. Çünkü köpekler malın içinde öyle dönüyorlar. Ama bilmiyorum, köpekler burada dönüyorlar sağa sola. Şimdi bu aşağıki deriye girdiler. Kurt zaten kendini hep deriye atar arkadaşlar. Bugün de bir korkuyu atlattık. Aşırı derecede yağmur yağıyor arkadaşlar şu an. Ben ne düşünüyorum? Ben ne düşünüyorum? Çünkü benim köpeklerim tavşan izini o şekilde hareket yapmazlar. Köpekler böyle nefes nefese kalmış. Hayvanların içinden bir o yana bir bu yana bir yukarı, kafayı kaldırıyor yukarı. Kokuya şey yapıyor. Kokuya doğru gidiyor. Dedim tamam, kurt malın içinde kesin çıkaramıyorlar. Koşarak geldim, köpekler orada döndü döndü, ondan sonra bu tarafa geldi. Kendilerini buraya attı ama geçilerim sağlam. Yani şimdi büyük geçi, şey, geçiler varken kurt da büyük hayvanları almaz. Geçilerim tamamsa mal da tamamdır. Arkadaşlar bugün de böyle bir video yaptık. Böyle bir korku atlattık. Gerçekten çay mayı hepsini döktüm, içemeden iki bardak çay içtim. Köpekler o şekilde hayvanların içinde döndüğünü görünce dedim tamam, kurt girdi hayvanlara. İşte arkadaşlar, köpeklere övmek için bakmayacaksın. Hayvanda yaptığı hareketi, yaptığı başarı senin hoşuna gidecek. Onlara bakacaksın. Köpek dediğim böyle olur. Ben millet gibi övmeme gerek yok. Sadece videolarda izlesinler arkadaşlar. Köpek nasıl olurmuş, sürüyü nasıl korurmuş. Baksın öğrensinler. Köpeklerimizi övdüm olmaz. Bir dakika kameraya. Arkadaşlar yağmur yağıyor. Kameraya durmadan su vuruyor. Şiddetli bir şekilde. Şimdi ben mal toplayacağım. Yoldan o yana aşıracağım. Buralar gerçekten tehlikeli. Duman yok kızım. Hamile. Ağırlaşmış, gelemiyor hayvanlara. Üç kardeş burada. Aslan, Yobaz, Karo burada. Çünkü yedi kurdun içine üç köpeğin girmesi biraz sıkıntılı olur. Dişi de burada olsa hiç korkum yok. Yediymiş beşiymiş gerçekten korkum olmaz.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayalım. Yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayalım. Sizden ricam. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.